Acımıyorum haydi susun.
Bana da acımadı lan.
Acıma yok, oyna devam.
Zaten bunları çıkartmak istedim da.
Ne oldu la orada?
Ha ama acıma yok.
Bana da acımadınız lan.
Aha iki oyna.
İki.
Kanka.
Hala tam konaktasın, benim konakta.
Kanka ben ellemedi adamlar aldı senin peşini.
Şurada dursun.
Atla sen de hadi ya. Aa, ortada kaldı bütün taşların.
Bir.
Bir Allah'ım bir.
<laughs> Diyor.
<laughs> Daha da tamam, sen kaldın.
Sen hazır.
Sen kaldın.
Senin 3 taşın var, benim 2 taşım var.
Benim hiç yok herhalde. Dur hele bakalım.
Var ya kenar ende aşağı şöyle.
Aa git şunun peşinden.
Mavili.
Aa. Aa.
Onu salla. O zaten konakta bir dur.
Ha yani bir bir ne oluyor ya?
Aha. İki.
Hii, altı geldi.
Altı geldi yana.
Bir daha altı.
Abi bu şimdi şey oluyor.
Bir, iki, üç, dört.
Tam arkana geç.
Bir de bir geliyor.
Gir içeri. Hadi be.
Ay önüne geçme lan. Yapacak bir şey yok ama iyi ilerledik orada.
Anam orada kim var orada mavi?
Emirhan.
Ne diyorsunuz siz? Buradayım ya.
Onu sen onu hemen götür hala.
O sensin ha.
Hiç bak bekleme arkana. Hiç bekleme. Bana da bir dört gelse bunu yiyeyim hiç.
Ya alam ya.
Bunu hiç yiyeyim hiç.
Ha ya ya.
Gördün mü? Benim Ne yapayım oğlum?
Mecbur ama taş mı var?
Benim herhalde.
Ben de.
Sen de mi?
Taş mı var?
Ben taş mı var bak buradaki taş ne?
Taş var ya ne o?
Onu ne zaman koy çıkarsın?
Az önce 6 attın da 4 attın.
Sen koy.
Ha.
<laughs> O zaman alamayacak arkadaş.
Kanka adamlar bizi kızgın çevirdi.
<laughs>
Abi bunu da kuleye
Emirhan.
Hala devam et.
koyayım bari.
Ben de daha durun da Allah Allah.
Sen benim taşımı almasaydın var ya.
Bir iki geldi canım.
At.
Dört geldi hala. Aa onu götür.
Ha bunu git.